Sevgili seyirciler, Fuat Uğur Türkiye Gazetesi'nde bugün önemli bir köşe yazısı kaleme aldı. Son kur müdahalesinin ardından düşen dolar karşısında yeni bahaneler üreterek zaman kazanmaya çalışan siyasal parti ve sivil toplum kuruluşu eksenli muhalefet ittifakının boş durmayacağını belirterek dış destekleriyle yeni saldırılar planlayacaklarını tahmin etmek güç değil ifadelerini kullandı.
Fuat Uğur, Türkiye Gazetesi'ndeki köşesinde son kur müdahalesinin ardından düşen dolar karşısında yeni bahaneler üreterek zaman kazanmaya çalışan siyasal parti ve sivil toplum kuruluşu eksenli muhalefetin ittifakının boş durmayacağını belirtti. Uğur, dış destekleriyle yeni saldırılar planlayacaklarını tahmin etmek güç değil ifadelerini kullandı. Uğur, köşe yazısında TÜSİAD'ı merkeze alarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dolar zirveyi gördüğü sırada sanırım tam zamanı diyerek TÜSİAD Başkanı'nı arayıp yardım istemesi, üstelik bunu ilan etmesi gözümde geçmiş hatıraları canlandırdı dedi. TÜSİAD'ın sicilinin temiz olmadığını ifade eden Uğur, kurulduğu günden bugüne asgari ya da sivil tüm darbelere altlık hazırlayan TÜSİAD'ın sicili hiç temiz olmadığı için acaba bu görüşme ne işe yarayacak diyordu ki ertesi gün sebebini öğrendik. TÜSİAD bir bildiri yayınlayarak geçmişteki darbe altlığı ilanlarını hatırlatıcısına hükümete ultimatom veriyor ve ekonomik sistemimizde iktisat biliminin temel kurallarının uygulanmasını istiyordu ifadelerini kullandı. TÜSİAD'ı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın kuşkusuz ciddiye aldığı bir kuruluş olarak tanımlayan Uğur, son kur müdahalesinin ardından düşen dolar karşısında yeni bahaneler üreterek zaman kazanmaya çalışan siyasal parti ve STK eksenli muhalefet ittifakının boş durmayacağını, dış destekleriyle yeni saldırılar planlayacaklarını tahmin etmek güç değil dedi.
Çok dikkatli olmak gerekiyor. Uyarılar var, oyunlar var, tuzak kurmaya çalışıyorlar, ülkeyi karıştırmaya çalışıyorlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bu ülkenin bütün farklılıklarıyla, değerleriyle bütünleşerek ülkemizin yok olmaması, ülkemizin kötü sinyaller, kötü hayat içine girmemesi için, yaşam kalitesinin düşmemesi için, hatta dış emellerine ortak etmeye çalışanların da taşeronluğunu yapmamak için güzel bir birlikteliğe ihtiyaç var.